Düştü can evime dördüncü cemre. Dünyayı üçüncü gözümle gördüm. 485 gün çekti bir sene. 16. aya takvimsiz girdim. Aynalara baktım, korku gösterdi. Saatler her sabah kırkı gösterdi. Namlular, nişanlar türkü gösterdi. Hayatım boyunca hedefle durdum. Gül sundum yediler, koklamadılar. Armağan can verdim, saklamadılar. Gittim, gelir diye beklemediler. Kaybolan gölgemi yollara sordum. Savurdum, eledim, seçtim zamanı. Yaprak yaprak, tel tel açtım zamanı. Haftada 3 asır geçtim zamanı. Nereye gittimse zamansız vardım. Yırtıldı ruhlara çizdiğim resim. Yazık, kulaklara sığmadı sesim. Yaşadığım şimdi beşinci mevsim. Çağın çilesini sırtıma sardım.